Geçen hafta yaşadığımız İslam dünyasının önemli bayramlarından birisi olan Kurban Bayramı'nı yaşadık. Allah cümlemize nice nice güzel bayramlar yaşamayı tekrar nasip etsin inşallah. Birçok insanlarımız Kabe'de hacı oldu. Diğerleri kendi yurtlarında, evlerinde kurbanlarını keserek Allahu Teala'ya ibadetlerini yaptılar. Ancak dünyanın her yerinde bu kurban bizlerin kendi evlerimizde yaşadığı gibi geçmedi. Ee, bazı ülkelerde, mesela Pakistan'da Ahmediye Müslüman cemaatine tabi olan insanlar e, Kurban Bayramı'nı çok buruk yaşadılar. Ben şimdi bununla ilgili Sayın Mürebbimiz Raşit Bakruk Bey'e sormak istiyorum. Efendim, lütfen bize izah eder misiniz? Pakistan'da Kurban Bayramı nasıl yaşandı?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin
Sallallahu aleyhi ve sellem.
ümmetine bir uyar vardı. Dedi ki Yahudiler yetmiş iki gruba, fırkaya bölündüler. Benim ümmetim de yetmiş üçe fırkaya bölünecek. yetmiş iki diyor dalalet üzerinde, nar üzerinde, ateş üzerinde olacak. Ve biri diyor onlardan birisi o diyor humul cemaat, o cemaattir diyor. Onların bir imamlar vardır. Ve dedi ki onlar cennetliktir. Ashab-ı kiram sordular ya Resulallah nasıl tanıyacağız? Kim onlar? O cennetlik olan o grup yetmiş üç arasında nasıl biz? Herkes öyle iddia eder efendim ben ben haklıyım falan diye.
Evet. Ben hak cemaatim, ben hak cemaatim. Evet.
Bugün bugünlerde olduğu gibi.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onlar bir cemaattir. Bir. Bir imamlar vardır. Bir de dedi ki ma ana aleyhi ve ashabi. Benim ve ashabımın yol üzerindedirler. Şimdi birileri efendim ben ashabı yol üzerindeyim böyle de iddia edebilir ama bunlar hepsi delile muhtaç şeyler. Şimdi bu yaşanan şey, ben siz, sizin anlattıklarınız. Şimdi demin biliyorsunuz programdan önce bizim burada çalışan böyle M T'de çalışan bir arkadaşımız yanımıza geldi. Dedi ki ya bu sene çok böyle ne kadar ayıp, ne kadar acınacak bir şey yaşandı. Benim diyor Pakistan'da ailem Pakistan'da. Bana diyor bizim ailemize polis geldi. Dedi ki eğer kurban keserseniz beş yüz bin rupi cezası var. Yani kurban kesmenin cezası.
Evet, evet.
Bir Ahmedi olarak. Bir sene kadar da hapis. Ve bunu diyor imza alıp gittiler. Ve bunu birçok yerde yapıldı. Pakistan'da bizim e, e, cemaatin merkezi Rabua'da. Orada efendim polis Böyle her taraf polisle doldu efendim. Hatta ben bilmiyorum ama dediler ki yukarıdan böyle şeylerle bile, ha, dronlarla bile kontrol bir yerde kurban kesiliyor mu kesilmiyor mu?
Drone'la. Evet.
Yani o imza ile bile yetinmediler. Uyarmakla yetinmediler. Niye efendim? Bu niye oldu? Ee, Pakistan'da e, Pencap eyaleti e, hükümeti e, bir e, şey bildiri yayınlandı veya bir genelge yayınladı.
Genelge yayınlandı.
Ve dedi ki polis polis için bu efendim kendi bölgenize gidin. Yani sorumlu olduğu bölgenize. Oradaki Ahmedilerle her teker teker görüşün. Onlara deyin ki siz eğer kurban keserseniz veya bayram namazı kılarsanız o zaman cezası budur.
Evet.
Tamam, cezası yani evet, evet.
beş yüz bin rupi ve bir yıl, en az bir yıl hapis.
Ha, yani ve buna benzer şeyler böyle. Yani bu, bu arkadaşımızın ailesini böyle söylerse başka yerlere, başka şeyler. Çünkü Pakistan'da bir çok acımasız bir kanun da var.
Evet.
Peygambere ve kutsal sayılanlara böyle e, hakaret diye, kutsal sayılan şeylere hakaret, ölüm cezası var. Kimi diyorlarsa, istiyorlarsa ya efendim bu Peygamber Efendimiz'e hakaret etti. Mesela iki e, arka, e, insan arasında eğer düşmanlık varsa veya rekabet varsa bunu çok yapıyorlar.
Şahit.
Yani karşındakini illa da e, Hristiyan olması veya gayrimüslim olması şart değil. E, diğerlere, çünkü Müslümanlar arasında maalesef öyle bir hastalık var. Kendinden başkasını Müslüman saymıyor. Bir Müslüman grup ötekini Müslüman saymıyor.
Evet, maalesef.
Bunu bütün İslam dünyasında öyledir.
Evet.
Yani bu Türkiye'de de öyledir. Yani o Arap dünyasında da öyledir. Pakistan'da da öyledir. Diyorlar ki bir tek ben, benim grubum Müslüman, diğeri Müslüman değil. Her neyse ben, ben diyordum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyarmıştı. Dedi ki o, o cennetlik olan bir cemaattir, onun bir imam vardır ve benim ve ashabımın yolu üzerindeydiler. Şimdi tarihte eğer bu şekilde kurban kesmek, dini ibadetler yapmak, onlar yerine getirmek zorla yasaklandıysa kimlerin? Peygamberlerin ibadetleri yasaklandı değil mi?
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki yasaklandı. Ashab-ı kiramın ki yasaklandı. Onlar e, hapse de atıldılar. O zamanki kurallara göre onlar ceza da verildiler ve o, o devir yeniden yaşanıyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haberi bu manada gerçekleşiyor. Şimdi e, onlar ne derse desinler, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bu kurbanlarla ilgili diyor ki lan yenalallaha lehumuha ve la dimauha velakin yenaluhu takva minkum. Allah'a bu kurbanlarınızın eti ulaşmaz.
Tamam. Kanı da ulaşmaz. Allah'a ulaşanı takva minkum. Sizin o takvanız.
İnancınız, imanınız.
O hangi niyetle ama imanınız, takvanız hangi eğer gösteriş için birileri o kurban kesiyorsa
Et için kesiyorsa, et yemek için.
o, o zaten Allah'a ulaşmaz diyor.
Evet.
Allah ete muhtaç değil ama takva diyor. Allah Teala o niyetinizdedir. Mesela Mesih Aleyhisselam diyor ki e, takva yani Allah'tan sanki ölmüşsünüz gibi korkun diyor.
Evet.
Yani o kadar takva edin yani. Sanki amacı bu.
Kurbanın amacı insana vermek istediği mesaj da o zaten.
Evet. Allah korkusuyla evet öl, evet ölmüşsün gibi, kesilmişsin gibi Allah yolunda e, o takva edinmek.
Kendini Allah için kurban etmek. Aynen. Tamam.
Yani takva bu demektir bu ayette Mesih Aleyhisselam diyor.
Evet.
Şimdi maalesef e, Müslümanlar ne onların liderleri o şekilde değil, onlara bu yolları öğreten. Yani bu Müslüman İslam dünyasında ve özellikle e, Pakistan'da bu çok acınacak bir durumdur. Birileri hırsızlık yapsa, içki içse, zina etse kimse bir şey demiyor. Mollalar, hocalar, ilahiyatçı diyor, tamam ne yapalım?
Yapmış. Olsun.
Ama ama bir insan Ahmedi olsa o zaman gürültüyü koparıyorlar. O zaman yakalım diyorlar, öldürelim diyorlar. Öyle değil mi? O şekilde.
Evet, maalesef.
Yani bundan ne anlıyoruz ki efendim? Bu insanlar İslam'la samimi değiller. Bunların asıl gayeleri e, o ekmek yollarının kesilmemesidir. Çünkü diyorlar ki ha, bizim insanlar eğer, çünkü Ahmedilerin elhamdülillah ahlaklar o kadar güzeldir, çekicidir. Onun için insanlar Ahmedilere ister istemez geliyorlar onların e, yaptıklarından dolayı, onların karakterlerinden dolayı. Ve bu insanlar istiyorlar ki efendim kimse Ahmedi olmasın ama hırsızlık hırsız olsun, haydut olsun, zani olsun, içkici olsun, hiç fark etmez. Çünkü öyle olsa evet, bu insanlar bu tür insanlara tapıyorlar zaten bu tür insanlarda. Efendim bu ara sıra da olsa diyorlar ki ha, gel efendim mevlüte gel mesela. Değil mi?
Evet.
Cenazeye gel, para kazanıyor bu şekilde bunlar mollalar.
Mevlüt okuyor.
Evet evet böyle, böyle farklı vesilelerle.
Evet. E, cenaze namazı kıldırıyor.
Ve biliyorlar ki Ahmedi olunca bizim bu geçim kaynağımız kesilir.
Evet.
Tamam. Sonra <clears throat> şimdi bunlar Pakistan'da yaşananlara gelince bunları tabii ben anlattım. E, polise efendim e, talimat verildi. Dedi ki çok böyle bu konuda sert davranacaksınız. Yani kurban kesilmesin.
Evet.
Yani kurban, kurban, ha, Ahmediye kurban kesmek çok büyük suç ya.
Ahmediler kurban kesmesinler.
Yani aynı ülkede içki içiliyor, zina ediliyor, haydutluk var, hırsızlık, insan, hırsızlık var, insanlar bir tarafından namaz kılıyor, bir de bu işlerle de meşgul.
Evet, hepsi her yolda insanlar var.
Ha, ha, mubah. Ben bir kez Türkiye'deyken orada bir hoca vardı. Bana dedi ki, hoca derken üniversite hocası, dedi ki ben ilginç bir ülke gördüm.
Hangi ofise gidersen git, orada oturan şefin veya müdürün veya yetkilinin arkasında bir levha var. Levhada ne yazılıdır? Ar-raşi vel murtaşi kilahuma finnar. Rüşvet alan da veren de ikisi cehennemliktir. Ama diyor ki o levhanın altında herkes rüşvet alıyor. Ve bu Pakistan diyor. Bunu bana Türk bir hoca söyledi.
Vay.
Tamam, üniversite hocası İstanbul Üniversitesi'nde.
Evet. Yaşamış adam.
Evet evet. Çünkü Pakistan'a gitmiş, görmüş, Urduca da biliyor.
İnceledi.
Çünkü, çünkü e, Urduca biliyordu.
Tez hazırladı.
Pak, Pakistan, Pak, hayır, Pakistan'a gitti. Eşi de Pakistanlıydı. Pakistan'a gidip geldiği için o biliyor.
Evet.
Efendim, böyle bir bu ülke ve bu gerçek. Bu, bu gerçek.
Maalesef.
Orada kimsenin kıl kıpırdamıyor efendim. Ama Rus, Ahmediler gerçek Müslümandır ve çekicilik var onlar içinde. Onun için bu çekicilik onları rahatsız ediyor.
Evet.
Diyorlar ki efendim kurban kesemezler. Kurban kesmek büyük suç. Onların gözünde. Ve hatta bunlar polis eve eve e, dolaşmış ve dolaşıp da insanlardan imza aldı. Bizim demin de o arkadaşımızın söylediği gibi ki benim ailemden aldı.
Söylediği gibi.
Halbuki biz bilmiyorduk.
Evet. Evet.
Ama haberlerde de bu um, basında da bu haberler çıktı.
Evet.
Efendim Ahmedilerin böyle bu şekilde kurbanlar yasaklandı. Hatta bunlar o kadar e, e, dinden, takvadan uzak insanlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın başka bir şey de buyurmuş. Dedi ki e, benden sonra bir zaman gelecek diyor. Yati alan nase zamanun. Bir zaman gelecek insanlar üzerine ve diyor ki la yabka minel İslami illasmuhu. İslam'ın isminden başka ve Kur'an'ın yazısından başka bir şey kalmayacak. Tam bu zaman.
Evet.
Ve herkes diyor ki ben elhamdülillah Müslüman ama uygulamada yok. Uygulamalar bu şekilde. Sonra veya biliyoruz biz İslam dünyasında uygulamalar nasıldır böyle en iyi geçinen Müslümanın durumu nedir biz biliyoruz. Yani yalan söylemek, sahtekarlık etmek, bir yere ne diyeyim o, birisini kandırmak falan onlar için bunu diyor namaz kıl, bunu da yap, onu da yap.
Evet.
Bu durum bu şekilde. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o devrin alimleri dedi ki camiler güzel olacak ama hidayetten yoksun. Ve o insanların alimleri demedi ki benim alimlerim. O insanların alimleri dedi ki ulemâuhum şerru men tahta adîmis sema, gök kubbesi altında en şerli varlıklar olacaktır. Bunlar o alimler efendim. Kendilerini alim diyen, tabii ben temiz olanların tenzih ederim efendim.
Evet.
Ben onun ama ama bu şekilde davrananlar, bu şekilde davrananlar, bu, bu insanlar bunlara alim denmez.
Onlar, onlar istisna. Suistimal edenler
Allah-u Teala Kur'an'ı Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor Yahudilerden bahsederken diyor ki
zalim onlar.
Eşe, eşin sırtına kitaplar yüklenmiş gibidirler diyor.
Cuma suresinde.
Evet, çok amelleri yok.
Evet.
Ve dedi ki benim ümmetimde Yahudiler, tipi tipi Yahudilere benzeyecek, bu onun bir örneğidir.
Evet, aynen, aynen.
Ha, bu, bu büyük böyle e, sevap işlediklerini <laughs> zannediyorlar. Halbuki büyük büyük büyük, büyük zulüm, büyük haksızlık.
Büyük bir delalet içinde oluyorlar.
Sonra evet, şimdi bunlar bu niye Pakistan'da bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde o Bhutto kendisi içkici, sol, sol dinle bir ilgisi yok. Onun o zaman üçte ikisi çoğunluk vardı şeyde, Büyük Millet Meclisi'nde. O adam Pakistan'ın yasasını değiştirerek, anayasasını değişiklik yaparak Ahmedilerin kendisi içki içiyor. Partisi içki içiyor.
Evet.
Tamam, onlar her türlü ne diyeyim, kötülüğü, zina, mubah onlar için, tamam mı? Onlar, onlar zaten onlarla ilgili bir şeyler biliniyor ama yaptığı İslami hizmet nedir efendim? Ahmediler diyor, Pakistan yasalar gereği gayrimüslimdirler. bin dokuz yüz yetmiş dörtte böyle bir yasa böyle şey çıkarıldı, yani aynı, aynı evet evet anayasada bir değişiklik yapıldı.
Müslüman değiller bunlar.
Sonra seksen dörtte de bu e, bir diktatör vardı, Ziyaul Hak.
Evet.
O bir başka bir değişikliklerde e, ilave etti.
İlave etti.
Kendi gücünü kullanarak, e, kendi otoritesini kullanarak. Onda da efendim dedi ki eğer Ahmediler Müslümanlara benzer herhangi bir harekette bulunurlarsa, ezan okurlarsa, tamam mı? Ve ve şunu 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 yaparlarsa, camiler, camilerini mesela mescid derlerse falan diye onların üç sene hapis cezası var.
Kurban keserlerse.
En az. Üç sene ve para cezası buna ne diyeyim haricidir. Yani bunun dışında para cezası var vesaire diye.
Evet.
Ondan dolayı Pakistan'da şimdi mollalar, yani bu bu tür bu kafadaki mollalar, onlar ne yapıyorlar? Bunu büyük İslam hizmeti zannediyorlar. Çünkü büyük böyle kaynak, para kazanıyorlar. Böyle başka yapacak bir mollanın yapacağı başka bir şey yok.
Evet.
Cahil insanlar ve cahil oldukları için de sadece halkı yanına getirip onların, onlarla bir şekilde suistimal etmek, tabii suistimal etmek, onu yapıyorlar.
Evet. Suistimal etmekle.
Nitekim efendim onun neticesinde e, ne yapıldı efendim? Mesela birçok Ahmedi böyle hapse atıldı. Hala da var. Efendim siz kendini, mesela sen kendine Müslüman gibi göründün. Mesela biri geçerken biz alışırız Esselamu Aleyküm demeye.
Evet.
Ha, selam verdi. Hadi bu hapse. Hatta sadece Ahmediler değil. Bu e, Pakistan'da benden e, iki yüz doksan beş C diye bir yasa var. Ona göre Peygamber Efendimiz'e veya kutsal sayılan şeylere hakaret eden insanın e, cezası ölümdür.
Geçen şirkette iyi bir makamdaydı, böyle iyi güzel çalışkan bir insandı. Onu kıskananlar efendim bu peygamberime hakaret etti diye o milleti galeyana getirdi. Onu kendi elleriyle öldürdüler.
Estağfurullah.
İslam.
Ya.
Yani bu Molla'nın getirdiği İslam bu. Şimdi Ahmediler efendim on, ondan sonra efendim camilerimizi zaten cami diyor, mescid diyemezsiniz. Türkiye'de mesela büyük mescide cami diyorlar, küçük olanı da mescid diyorlar.
Evet.
Ama bizde her yer mescid. Hatta onu bırakın, kabirlerimiz üzerinde bile bir şey varsa bu şekilde.
İslam'a e, ait
Ha, ha, böyle onu efendim gelip onu silmek, onu kazmak, onu oradan yok etmek, bu orada efendim İslam hizmeti sayılıyor.
yok etmek çok acı bir şey, evet.
Ha, ha, maalesef. Ve e, bu Kur'an ayetleri sonra mesela bir insanın e, tedfin vaktinde bile o insan kendi özel kabristana bile defin olmak istiyorsa izin vermiyorlar. Bazen gelip oradan kazıp atıyorlar. Kabri kazıp atıyorlar. Ya bu İslam hizmeti efendim. Böyle e, cahil insanların elinde İslam var ve bunu zannediyorlar ki bu büyük İslam hizmetidir ve Türkiye'dekiler de e, Pakistan'ın büyük ne diyeyim efendim, İslam ülkesi olduğunu falan öyle zannediliyor.
Evet.
Öyle değil aslında. Yani orada Molla'nın durumu bu şekilde.
Evet. Evet.
Bakın şimdi kaldı efendim birilerin evine girip birilerinin ha, haremine girip onu ne diyeyim efendim burada kurban hayvan var mı?
Haremine girip,
Bunu yapma, bu tecessüse girer. Yani mirak.
evet.
Hazreti Ömer radıyallahu anh halifedir bakın. Mümin olan insan, takva sahibi olan insan. Hazreti Ömer birisini, o gece vakti dolaşırdı ya, birisini içki içerken gördü. Hazreti Ömer onu çağırdı ertesi gün belki. Bana dedi ki sen içki içtin. O dedi ki kim kim sana söyledi? Dedi ki ben kendi gözümle gördüm. Bakın o adam ne dedi? Dedi ki Kur'an-ı Kerim la tecessesu. Tecessüs etme diyor. Sen niye tecessüs ettin?
Benim haremime niye?
Ha? Niye göz diktin? Niye yapma, gizlice baktın?
Estağfurullah.
O Allah'ın halifesi. O takva sahibi, molla değil. Dedi ki haklısın dedi. Ona ceza vereceğine haklısın dedi.
Evet.
Yani sen Allah'ın emrini ihlal ettin diyeceğine kendi kabul ettin. Benim yapmamam gerekiyordu. Ben ne diyeyim kendi şeyleri, sınırlarımı aştım falan diye. Ama mollalar çünkü takva ile ilgisi yok. İmanla ilgileri yok. Tamam mı? Çünkü aynen tıpatıp bu Yahudilerin o hahamlarına benziyorlar. Nasıl ki onlar zahirde, zahire çok önem veriyor, şeriatle ilgisi yok. Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği bir söz var. Dedi ki e, bu hahamların ve Ferisilerin yaptıklarını yapma.
Ama dediklerini yap.
Evet.
Yani şeriate göre bir şeyler söylüyorlar. Onu yap ama bunların yaptıklarını yapma.
Yapma, evet.
Çünkü dinle ilgisi yok. Bu mollaların da hali <laughs> bu şekilde. Ki onların hiç e, ilgisi yok.
Maalesef.
Mesela bunlar şimdi bakın sen neye haklı? Bir insanın e, haremine girip orada onun evini e, duvarını açıp içeri girip orada efendim sen onun buzdolabını açıp efendim burada kurban eti var mı yok mu? Veya kurban e, hayvan var mı? Sen ne haklı bunu? Ne şeriat sana bunu müsaade eder ne de dünyevi kanun müsaade eder.
Müsaade ediyor.
Ama e, orada bu şekilde maalesef ve Ahmediler, Ahmediler ben biliyorum bizim kendi arkadaşlarımız da vardı.
Baskıyla,
Burada da bu arkadaş söyledi, gelip dedi ki ki efendim bayram günü ben mesela aradım bir iki kişiyi.
evet biraz önce söyledi, evet.
Onlar dedi ki burada çok perişan vaziyette. Hatta bırakın ben size. Benim teyzem bayram kutlamak için aradık dedi ki sonra o aradı ve daha sonra onunla görüştü. Dedi ki yavrum ben işte zaten o hastayım. Ama bayram günü burada o kadar diyor bu, bu sebepten polis vardı ki dedi. Benim tansiyonum yükseldi. Ben dedim daha çok daha da rahatsızlık bu bu bu, bu.
Estağfurullah. Üzüldü. Bayram günü sevineceğine üzüldü.
Evet ben buna onun için dedi hiç kimsenin telefonunu açmadım diyor.
Üzüntüden. Evet.
Tamam. Şimdi bakın böyle bu bunlar bunlar İslam hizmeti efendim. Yani kısacası biraz kısa olmadı biraz ama e, insanların bilmesi lazım ki ora bir e, İslam ülkesi değildir.
Evet. Maalesef. Evet. Evet.
Böyle yani Müslüman ülkesidir ama İslam'la ilgisi yok.
Evet. Evet. Maalesef.
Bunlar hepsi siyasi şeyler.
Evet. Şimdi efendim.